Peki. Çorbalar geldi.
Aa.
Dilek Hanım'ın o yüksek
Hadi çorbaya bakalım.
Ay gerçekten.
puanını gördükten sonrasında Zuhal Hanım,
Evet.
Gerçekten bu.
ben salatayı söylediğim için pişman oldum. Çünkü haksızlık yapılıyor bana burada.
Ay çok...
Ben buraya yarışmaya geldim.
Ay.
Arkadaşlar niye geldi bilmiyorum.
Ay sana nesi?
Ben bu parayı kazanmaya geldim.
Sana nesi? Verdiyse verdi yani.
Ve sizin bu saçma sapan küçük oyunlarınızla ben yarışmayı kaybetmek
Bir
Kimse burada oyun
istemiyorum.
saniye,
oynamıyor.
Ben yemeğimi yaptım.
sen o diyet ben de yaptım.
Yaptın.
Diyet menünle sen de yapamadın.
Yapamadınız. Yapamadınız.
Son bir şey
Sizden daha iyi
O diyet
söyleyebilir miyim?
yaptım.
menünle sen bu yarışmayı kazanacaksan kazanma kardeşim. Tamam mı?
Siz mi karar veriyorsunuz?
Ben karar veriyorum puanlarımdan.
Siz mi karar veriyorsunuz?
Arkadaşlar bir dakikanızı rica edeceğim.
Bu ne ya?
Çorbayı tadalım ama masada bir şey yok.
Aa.
Kimse sormadı. Bir sürprizim daha var benim. Ekmek.
Ekmek yok.
Bitmiyor.
Evet.
Evet.
Sürprizler bitmiyordu.
Ekmekleri Serdem Bey kendi yaptı ama biz de kendi ekmeğimizi getirdik.
Tabii ki tadacağım ben. Siz benim ekmekten
Öyle mi? Sizin derken
Evet, sıcak sıcak
tattınız.
sizin ekmeğiniz
Siz benim ekmekten tattınız.
lokantamızın tırnak pidesi.
Ben de tadacağım
Süper.
tırnak
Dün sizin
tabii ki.
pide.
ekmeğinizden tadamadım. Bana ikram etmediniz.
Fırından satın aldığı ekmek.
Daha çorbayı da
Nasıl yani?
Ben de atladım.
tadamadık ya.
Sorun değil.
Peki. Ama çorbayı tatmamamız bir sorun. Çünkü soğuyacak.
Evet, çorbayı tadın, soğumaz.
Hayır, dün size vermedim mi?
Aynen.
Hadi afiyet olsun.
Yo, almadım, sonra şey yaparız. Sıkıntı değil o.
Dilek Hanım bence hayatında mantıklı bir insan değil zaten. Sadece bu yarışmaya özgü değil. Kadın ne yaptıklarından haberi yok yani. Kendisinden haberi yok. Bugün de yüksek verecek gibi görünüyor. Çünkü amacı Büşra birinci olmasın da kim birinci olursa olsun şeklinde düşünüyor tamamen.
Kudurdular benim 9 puanıma Büşra ile Emine. Zannettiler ki ben birini şampiyon yapmaya geldim. Ya yine diyorum ne münasebet. Bugün eğer Oğuzhan Bey yemeklerini daha çok beğenirsem 10 veririm, daha az beğenirsem daha az puan veririm. Yani bu babamın oğlu değil kimse ya. 5 gündür aynı şeyi söylüyorum.
Dilek Hanım'ın bugün kaç puan vereceğini çok merak ediyorum. Dün onun strateji geliştirdiği konusunda çok üstüne gitmiştik. Belki bugün bizi şaşırtabilir de.
Çok sıcak, kabağına falan dikkat edin ne olur.
Ben de bir yandan diyorum ki yarışmayı.
Ben içemiyorum, yanıyor.
Bir hadi içelim. Çok oldu getirelim maşallah. Ne oldu?
Kapı çalıyor.
Kapı çalıyormuş.
Hı hı.
Kim bakar?
Yanıyor.
Ben bakayım hemen.
Sen mi bakacaksın? Tamam olur. Sana zahmet.
Vallahi yandım.
Hoş geldin.
Merhaba.
Buyur gel. Zuhal Hanım'la tanıştırayım seni de.
Bir kadın sesi duydum.
Merhaba, afiyet olsun.
Evet.
Merhaba, teşekkürler.
Merhabalar.
Zuhal Hanım eşim Tülin.
Aa, öyle mi?
Aa,
Demin sizi soruyordum. Kim geldi?
Hoş geldin.
Hoş geldi.
Ben alayım.
Ay neyle geldiniz?
arkadaşlar size naçizane küçük bir sürpriz yapmak istediler.
Gelin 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 böyle gelin.
Sıcak ekmek getirdim sizlere.
Çok teşekkür ederim. Aa! Ay hoş geldiniz. O ne?
Bu sizin için Zuhal Hanım, kabul ederseniz eğer.
Ay bu ne? Pide mi? Ay ismimi mi ya? Ay susamlı getir. Ay çok teşekkür ederiz. Hep beraber gömeceğiz.
Şu çiçeği şey...
Ay çok güzel ellerinize. Hoş geldiniz.
Aa süper.
İsminiz neydi? Buyurun.
Tülin ben, memnun oldum.
Tülin Hanım çok memnun oldum. Gelin sizi
Afiyet olsun.
Sağ
Bunu böyle alayım
görsünler.
olun, teşekkürler.
ben Zuhal Hanım.
Sen al Tülin Hanım, siz gelin. Tülin Hanım oturun lütfen. 5 dakika oturtacağım eşini.
Teşekkürler.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Afiyet olsun.
Ben de iyiyim.
Sağ olun,
Demin sizi sordum.
Teşekkürler,
teşekkür ederim.
Dedim ki kim geldi yarışma esnasında?
hoş geldiniz.
Eşi tanışamamıştık. Üzülmüştüm. İyi oldu hala buradayım. Ay elinize kolunuza sağlık. O torbada neler var Tülinciğim?
Afiyet olsun.
Sizlere sıcak ekmek getirdim.
Çok teşekkür
Eşim
Ay
mi?
istedi. Pide ve lavaşlar var.
harikasınız.
Ah ne güzel, ellerinize sağlık. Siz çalışıyor musunuz dükkanda?
Afiyet olsun. Yok hayır. Ben joker eleman olarak destek veriyorum.
Her şeye yetişiyor. Bir kadın her şeye koşturur zaten.
Evet aynen öyle. Aynen.
Kaç yıllık evlisiniz Oğuzhan?
23 yıllık evliyiz.
Maşallah. Allah bir ömür boyu inşallah nasip etsin.
Amin inşallah.
Bunları kesmeden vereceğim. Çünkü bunun özelliği elde kesilmesidir. Arkadaşlar bununla ilgili söylenebilirler ama.
Sevmediğin bir huyu var mı?
Biraz agresif.
Agresif mi?
<laughs>
Onu biz de fark ettik.
En çok Emine ile yıldızları barışmadı. Emine masaya rujunu şeyini getiriyor. Aynısını çok kızıyor.
Hiç sakızdan ve rujdan çok hoşlanmıyor.
Aa!
O yüzden aslında çok özünde çok iyi.
Bilsem sakız getirirdim o zaman.
<laughs>
Aa!
Gıcıklığına mı Emineciğim?
Evet.
Sen diyeceğim.
Tıpkı sizin gibi.
Sürerken falan.
Ben hiç gıcık değilim.
Çok göstermemeye çalışıyorum. Çok hoşlanmıyor.
Bak hoşlanmıyor.
O yüzden
Neden acaba ruja karşı bir şeyi var, tiki var?
doğallık daha güzeldi.
Küçüklükten gelen bir travması var herhalde.
Belki olabilir.
Bilemiyorum artık Zuhal Hanım.
Doğallıktan hoşlanıyor.
Rujla ne yaşamış olabilir?
Ruj travması.
Hiç bilmiyorum, sormamız lazım. Ruj travması var.
İnşallah beğenirsiniz.
Tadabildin mi sen yemeklerinden Tülin?
Evet, daha öncesinde bize deneme tadımı yaptırdı. Böyle büyük büyük bir aile
Deneme.
Ekmekleri bu
olarak.
Tadım günü.
şekilde getirdim.
Oo!
Kesmedim. Bunun özelliği bu çünkü. Kendinizin bölmesi lazım.
Oh ne güzel, teşekkür ederiz.
Şu şekilde bırakayım sıcak sıcak.
Bence şöyle bırakalım daha.
Ben şimdi Büşra'dan istemek
Bırakalım.
Vallahi isteyeceğiz.
istemiyorum. Oradan alayım. Ha.
İstemeyin, vermem zaten.
Ay ver Allah rızası için ver.
Aa, adamın pidesi.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Şaka şaka şaka.
Ay düşman gibi bakıyor bana.
Kim düşman gibi bakıyormuş ya?
Ben Dilek Hanım'a düşman gibi bakıyormuşum da benim göz rengimden, orijinal göz rengimden dolayı sizinki gibi lens değil mi?
Büşra bana. Vallahi ben de orijinal kadınım. Senin gibi çakma diyetisyen değilim.
İngilizce öğretmeni.
Allah'ım çıldıracağım ya. Benim şu an mesleğime nereden geldiniz?
Tabii değil.
Çakma oldum, ne?
Benim 5 gündür burada mesleğim konuşuluyor.
Diplomamı mı getireyim buraya? Ha?
Niye?
Diplomamı mı getireyim buraya?
Hayırdır?
Çok normal.
Normal mi?
Hayırdır siz benim mesleğime ne hakla çakma demek istiyorsunuz?
Çakma derken hakkını vermeyen menünden gördük.
Ne biliyorsunuz? Hani diyet menüsüydü ya.
Niye böyle oluyor? Halbuki bizim destek
Fit
Aynen.
olmamız lazım.
menüde, hayır fit
En destekçimizin
Hani diyet menüsüydü ya.
yazmışsın ya.
biz olması lazım ama
Diyet menüsüydü. Fit
Niye? O zaman niye?
Tülin
yazmışsın, beyaz
Ya
burada çok önemli
çikolatayı
ne
şeyler söylüyor ama
basmışsın.
söylediğinizden haberiniz yok ya.
onlar kaptırdı gidiyorlar.
Beyaz
Neyse.
Neyse çok özür diliyorum sizden
çikolatayı basmışsın içine.
Ya adamın karısı burada.
de.
Biz burada bir şey...
Çok özür dileriz hanımefendiciğim.
Ama neyse Tülin'i biz...
Böyle işte seviye düşüyor yani.
Tırnaklar bileylenmiş.
Çok teşekkür ederiz sevgili Tülin.
Büşra'nın yüzünden.
Çok memnun olduk.
çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Eşine de başarılar dile istersen.
Başarılar. Görüşmek üzere.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Görüşürüz tekrar. Seni yukarıda misafir etsinler.
Oğuzhan Bey'in eşinin pide getirmesi biraz yarışmacılar arasında bir ayrı bir muamele gibi oldu. Ama bunu tabii Oğuzhan Bey organize etmiş. Hayır denmeyecek bir şey yaptırmış. Sanki biraz avantaj sağladı gibi geldi ama bilemiyorum.
Oğuzhan Bey'in eşi pide getirdi. Bence şundan restoranlar olduğu için onun bir ufak reklamını yaptılar gibi <laughs> geliyor bana. Bilmiyorum yani çok gerek de var mıydı diye sorgulamadım değil.
Kesinize bereket. Eli değen, emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Harika.
Eline koluna sağlık.
Afiyet bal olsun hepinize.
Bu içerisindeki kabak mı?
Evet, içindeki
Bu tatlıda kullanılan kabaktan mı?
hayır, tatlı kabağımız değil bu.
Yeşil.
Bu Hatay yöresinde yemeklerde kullanılan bir kabak yemeğidir.
Hatay'dan mı getirttin?
Kabak Hatay'dan getirdim.
Ha, ben patates diye görebiliyorum.
Ben de ilk başta patates falan.
Evet.
Evet, herkes öyle zannediyor ama o tatlı kabağına benziyor.
Tadından anlaşılıyor.
Evet.
Fakat bunun içi beyaz, tatlı kabağı değil, yemek kabağı olarak geçer.
Aha.
Hatay'da borani yemeği, yani yemeklerde kullanılır bu kabağı.
Ben yemiştim orada.
İçindeki yemişsiniz, güzel.
Hatay'da yemiştim.
Şimdi
Şeyden belli patates olmadı yumuşaklığından.
O hafif bir kıtırık bir şeylik var. Yani pişmiş de
Hayır.
Bu arada tabii yani çok acı bir olay yaşadık hepimiz ama Hatay en acısını yaşadı.
ondan dolayı.
En
evet,
Evet, çok
çok kayıp veren
maalesef.
üzücü. Allah rahmet eylesin.
şehrimiz oldu ve biz de Allah bir daha göstermesin felaket.
Allah rahmet eylesin.
İnşallah, inşallah.
Çekimden 2 ay evvel Hatay'da çekim yaptık ve yarışmacılarımızdan birinin, o da şarkıcıydı.
Evet.
Sevgili Levent'i kaybettik. Nur içinde yatsın.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Bütün depremde hayatını kaybeden herkese tekrar Allah'tan rahmet diyelim.
Nur içinde yat.
Bence
Amin.
Yakınlarına sabır dileyelim. Bu acı asla unutulmayacak.
Amin. Evet.
Yaşananlar, yaşatılanlar da unutulmayacak. Umarım gerekli önlemler alınıyordur.
İnşallah.
Çünkü biz bir deprem ülkesiyiz ve hepimiz için maalesef öyle bir tehlike
Evet.
Ben de depremzedeyim.
hali hazırda bekliyor. Öyle mi?
Adapazarı'nda.
Öyle mi? Allah bir daha göstermesin, ülkemize
Beni de en çok korkutan,
Amin.
yaşatmasın.
en çok korkutan şeydir benim.
Sevgili Hatay halkı da çok büyük kayıplar verdi ve bizim çekim yaptığımız bütün evler yıkıldı.
Geçmiş olsun tekrar.
Bir çok yarışmacı enkaz altından çıktı bizle yarışan.
maalesef öyle, ben de kuzenlerimi kaybettim orada.
Hepsine de tekrar geçmiş olsun diyelim. Allah sabır versin yakınlarına, hepinize.
Allah rahmet eylesin.
Beyefendi ağlamaya gitti. Gözleri doldu gerçekten. Üzücü. Bu kadar insanın kaybı.
Açmak istemezdik ama şimdi Hatay'ı anınca söylemeden geçemedik.
Ben depremde kuzenlerimi kaybettim. Maraş'ta olsun, Antakya'da olsun. Hala konuşuldukça çok üzülüyorum. Kimse kusura bakmasın. Ama acıları hala içimde.
Yani yakınlarımız olsun ya da olmasın giden canlar hepimizin tabii ki yaralarını sarmaya çalışıyor. Diğer depremzedeler gibi Hatay halkı da tabii ki bir elimiz, yüreğimiz hep orada. Dualarımız hala depremzedeler, zor koşullar altında yaşayanlar var.
Kusura bakmayın.
Peki kusura bakma açmasaydım keşke ama
Yok, siz de kusura bakmayın. Ben kuzenlerim böyle aklıma gelince işte oradaki felaket.
ben de dayım ve kuzenimi kaybettim maalesef.
Başınız sağ olsun.
Hepimizin. Evet.
Sağ olun.
Evet maalesef böyle işte. Peki.
Çorbamızda kabak var.
Evet.
İçinde Hatay'dan getirdiğimiz tuzlu yoğurdumuz var.
Evet.
Hatay yöresine ait bir tuzlu yoğurttur. Nohutu soracaksınızdır. Kendim yaptım. Hazır almadım.
Nasıl yaptınız?
Ha, kendin haşladın burada.
Kendim haşladım.
Kendisi.
Ha, haşladım.
Ha, iyi yap. Eline sağlık.
Hazır almadım.
Yaptım der.
Peki.
Nohutunu kendim haşladım. Etini kendim kestim. Kendim haşladım.
Nohut var mıydı ki?
Var.
Ha, nerede?
Ben yedim.
Sende yok mu nohut?
Bana gelmemiş.
Gelmemiş.
Önemli değil.
Ben yedim. Bir iki tane var.
Bende de bir iki tane var.
Evet, zaten çok fazla
Çok az koymuşsunuz zaten.
Az koydum nohutu.
değil.
Fazla değil.
Ama güzel haşlanmış.
Fazla değil.
Peki Emine gel seninle başlayalım çorba yorumuna.
Zuhal Hanım ben beğendim. Tadı güzel. İlk kez içiyorum. Duydum ama hiç tatmamıştım.
Öyle mi? Hmm.
Biraz böyle hani fazla akışkan gibi ama böyle mi oluyor? Tam onu bilemiyorum.
Akışkan derken?
Duru mu geldi?
Yani biraz da duru. Evet.
Evet.
Duru. Biraz duru.
Bunun özelliği
Buket duru.
Ama kabağın pişmesi, eti de güzel pişmiş.
bu.
Yani etinde herhangi bir sertlik falan yoktu. Nohut da tattım. O da güzeldi.
Afiyet.
Çorbası iyi. Eline sağlık.
Afiyet.
Afiyet olsun.
Şaşırmadım.
Serdem neye şaşırmadın?
Neye şaşırmadınız Serdem Bey?
Ha, bu bir filmden bir replik de kullanmak istedim sadece, evet.
Öyle mi? Ben onun altında başka bir şey olduğunu düşünüyorum.
Sizinle alakası yok.
Bence eteğimizdeki taşları dökelim ya.
Bir Türk filminden bir replikti bu. Saç mı dökeceğiz?
Taşları dökelim diyorum eteğimizdeki.
Hangi taşı dök? Bende taş yok, eteğim yok benim.
Vallahi bilemiyorum artık, cebinizde falan olabilir.
Ayrıca benim arkamdan estetik var. Neremde estetik var benim?
Şöyle şuralarda ben.
Hayda.
Kaç yaşındasınız?
55 yaşındayım.
Yaşınıza göre bayağı dinç duruyorsunuz.
<laughs> Attı şimdi.
Babanızla eşit olabilirim.
Yok, babamdan
Yok artık.
Yok canım.
büyüksünüz.
Ama babası gibi davranmıyorsunuz.
Babasından büyükmüşüm.
O olgunlukta davranmıyorsunuz.
Evet.
Çünkü çocuk gönüllüyüm ben.
Hiç öyle değil yani.
Sen şu an düşman
55 yaşındayım.
Hiç öyle değil.
Gururla da söylüyorum efendim.
Yok canım. 55'e ben inanmadım.
Öyleyim, evet. Herkes merak ediyordu. Hep
Attı attı.
Ülkece rahatladık.
söylemiyordum. Şu an söyleyeyim. Efendim?
Ülkece rahatladık yaşasın.
Sizi trollüyor.
Estetiğim de yok efendim.
Estetiği yokmuş 55 maşa.
belli zaten çizgileri.
Tuğba Hanım öğrenelim gerçekten 55 mi? İnanmıyorum. Evet, çorba nasıl?
Evet, çorbanın tadı güzel. Tam benim ağız tadım aslında. Siz benim her ne kadar çorbamı, sizinki de duru yani çorbanız. Her ne kadar, yok ben kötü demedim.
Ama bu tuzlu yoğurt olduğu için sözünüzü kestim. Çok koyulaşır.
Peki.
Hayır, hayır.
Hayır, durulu için söylüyorum. Çok koyu olduğu zaman
Tadını beğendim ama birazcık kıvamlı olsa daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Evet, ona katılıyorum.
afiyet olsun.
Dileği de duyayım çorba ile ilgili.
Çorbanın lezzeti çok güzel.
Evet evet gayet.
Kıvamı Serdem Bey'inkine yakın.
Aynen, evet.
Duru birazcık evet ama lezzeti, yöresel oluşu, emek verilmesi ben çok beğendim.
Afiyet olsun.
Ben de beğendim. Tadı çok güzel. Büşra.
Çorbayı ben de beğendim Zuhal Hanım. Sadece kabaklar çok mu büyük doğranmış bilmiyorum. Daha önce ben de içmedim çorbayı.
Şimdi yöreye göre değişiyor. Yani bunu büyük doğrayanlar da var bu şekilde. Çok daha küçük doğrayan da var. Fakat
Daha ufak olsa daha şey olacak.
Ben bunu yemek olarak yemiştim Hatay'da.
bu şimdi bu yemek olarak
Evet, aslında yemek olarak geçiyor.
Geçiyor.
Evet.
da geçiyor bu.
Böyle doğranmıştı. Ama dediği gibi Hatay'ın da farklı yörelerinde daha küçük de doğrayan vardır.
Büyük doğru.
İçine başka bir şey koyan da vardır.
Şimdi küçük olduğu zaman biraz daha eriyor bu.
Evet.
Bir de bunda et suyu var. Et suyunu da kendim yaptım bu arada.
Hmm.
Bu arada
Yani düdükte kendim hazır almadım et suyunu da.
Oh, eline sağlık.
ara sıcak ve ana yemekte kıymayla, keşke bu da kıymayla olsa ne güzel olur.
Ama bu etli yapılıyor.
İçinde
Evet, bayağı bugün
Öyle
bonfile et
et
mi?
var.
yiyeceğiz.
Bu etli.
Etle
Ete
Bunda et var.
Evet, bu
doyacağız bugün.
Doyacağız.
Büşra da beğenmiş.
özellikle bonfile et kullandım.
Peki sevgili Oğuzhan güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Duru bir tık daha koyu olabilir ama
Evet.
Evet, sadece duru.
bir tık daha.
Duru.
Sen istersen al çorbaları sana zahmet.
Afiyet olsun.
Tepsi uruğu yiyeceğiz. Yiyen var mı aranızda?
yok.
Ben yemedim ama
İçli köfte gibi bir şey
Evet, tepside
İçli köftenin
yani.
onun keşke içli köfte yapsaydınız bize ya.
tepside yapılanı.
Oğuzhan Bey <laughs> içli köfteyi şekil veremeyeceğini
Uruk ne ya? Oruk uruk.
Köfteyi
Beceremediniz değil mi?
düşünerek
başka bir zaman misafirim olduğu zaman tekrar.
Ama beceremezdiniz içli köfteyi şöyle.
Sonra da tepsi
Beceremezdim mevzusu değil.
Ya yapamazdınız değil mi?
Şimdi yani o konulara girmeyelim.
Zor bir şey, susun.
Şimdi tabii içli köfteyi açıp o ince kıvamı getirmek bu
Zor bir şey. Zor, zor.
burada zor tabii.
zamanda çok zor. Açık konuşmak gerekir.
Ama işte mühim olan zoru
Bu
Ama bu da bir yemek.
başarmak.
zamanda içli köfte yapmak çok zor. Öyle bir çağdayız ki. Nasıl bu zamanda yaptılar, ne içli köfteler yedik.
Tabii ki.
Evet ayol yani.
Siz yapacaktınız.
Hatta canlı canlı hanımlar burada içli köfte challenge yaptılar.
Hamur bile açtılar ayol.
Yarış yaptılar. Kim daha ince açar diye açtılar.
Ben bu arada
Keşke
Açacaklar da.
getirdim ama bugün bu ekmeği kullanacağım.
ben de o challenge'a
Ha?
Sevdiğim bu ekmeği.
Teşekkür ederim. Alayım bir tabağınızı.
Aa, çok güzel. Tırnak
Tabii ki
Devam
bir de
buyurun
edecek misiniz?
candır.
lütfen.
Ama bir de şöyle bir durum var. Şimdi ben tepsi oruğunun hamurunu, bulgurunu kendim yoğurdum.